Aslında bu yolda bizim doğrularımız önemli değil. Bu yolda bizim yanlışlarımız önemli, konularımız önemli. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda bir L G S derece öğrencisi olarak nasıl bir günüm geçtiğini, yaz tatilimi nasıl değerlendirdiğimi anlatacağım aslında bu videomuzda. İlk öncelikle ben iki bin yirmi dört liseye geçiş sınavından dört yüz seksen puan aldım. Bu puanı almamda tabii ki ka-, kullandığım kaynaklar, öğretmenlerim, çevrem, her türlü şey etkili oluyor. Yani sizin aklınıza gelmeyecek en küçük detay bile aslında çok önemli olabilir. Çevre konusuna gelirsek, çevre de aslında çok önemli bir etken. Çünkü çevreniz çalışmazsa siz, siz de ba-, basit mantık olarak çalışmıyorsunuz. Bu yüzden çevrenizde s-, e, size benzer çalışan kişilerin olması lazım. Bu, bu şekilde aslında hem siz çalışırsınız hem onlar çalışır ve birlikte daha iyi yerlere gelebilirsiniz. Çünkü ben de genelde böyle olmuştu. Ayrıca yapamadığınız sorular olursa bunları hocalarınıza, arkadaşlarınıza, yani aslında bu yolda bizim doğrularımız önemli değil. Bu yolda bizim yanlışlarımız önemli, konularımız önemli. İlk öncelikle yanlışımızı öğreniyoruz. Ondan sonrasında yanlış yaptığımız konuyu öğrenirsek bu şekilde daha düzgün bir, e, ders çalışma tekniğiyle güzel bir şekilde sonuç alabiliriz. Öncelikle konuları güzelce öğreniyoruz. Üstüne yavaş yavaş soru çözüyoruz. Ondan sonrasında yanlışlarımızı öğrene öğrene artık eksiklerimizi kapata kapata konular zaten otomatik olarak tamamlanıyor. Ve bu şekilde, e, ö-, örnek vereyim, girdiğiniz bir denemeden işte ben neden burada yanlış yapıyorum, nasıl oluyor falan filan derdiniz hiç olmuyor. Zaten o yanlışınız olmuyor. Örnek veriyorum, denemeler mesela işte böyle daha konuyu işlememişiz. Denemede bir çıktı. İşte böyle tabii ben doğal olarak yapamadım. Dershaneye gidenler yapabildi. Ben doğal olarak yapamayınca ben dedim acaba bu konuyu yapamayacak mıyım? Hani neden böyle oluyor? Ama aslında şöyle bir şey var. Ben o konuyu daha işlemedim. O konu hakkında hiçbir bilgim yok. O konuyla alakalı soru bile çözmemişim. Ee, yani aslında her yanlış da sizin için bir şey değildir. Bunu da anlatmak istiyorum. Çünkü bazı sorular yanlış olabiliyor. Emin olun karşınıza çıkacaktır. Bir sürü yanlış soru çıkacaktır. Hocalarınız zaten size der işte bu soru yanlış falan filan diye. Yani aslında bu şekilde kullandığım kaynaklar olarak da size önereceğim arkadaşlar bir sonraki videoda. Yazın, yani zaten yaz bitecek, şurada iki üç hafta kaldı. Bu, bu dönemde de artık yavaş yavaş konulara bir hakim olmaya başlayın. Matematikte örnek veriyorum, ben okulun yaz kursuna gitmiştim. Orada böyle işte hoca konuları falan anlatmıştı böyle. Az çok konularda mesela şeye kadar işlemiştik biz. Kesirlere falan filan kadar işlemiştik galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı gitmiştik, cebirsel ifadeleri falan işlemiştik. Yani aslında o da benim için bir etken oldu hani. Çünkü başta bir hoca attı o temeli bana. Onun üstüne koya koya bir de, e, matematikçimiz sağ olsun. Böyle böyle, e, ben de arttırdım. Bu şekilde yani diyecek başka bir şeyim yok gibi. E, bol bol çalışmayı unutmayın. Eğer çalışmak istemiyorsanız mola vermeyi de unutmayın. Telefon sürenizi gerçekten olabildiğince düşürün. Çünkü sizi gerçekten de çok etkiliyor. Yani hani Diyorsunuz işte olmuyor falan ama artık hani şöyle yapın, örnek vereyim mesela e, okuldan falan kurstan geliyorsunuz, dört beş gibi geldiğiniz varsayalım. İlk öncelikle hani bir dinlenme, yemek falan filan. Sonrasında hemen bir derse başlayın. Ödevler, o bu şu derken derslerinizi bitirin. Ondan sonrasında da işte hani zamanınız kalırsa yatmadan önce bir yarım saat falan kırk beş dakika bakabilirsiniz. Hem sizin e, uyumadan önce böyle bir yani hevesinizi alır o. Hem de sizin için mutlu olmanızı sağlar. Çünkü bende öyle oluyordu yani. Ben o şekilde yapıyordum. Bol bol çalışmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.